Bu dönemin son okul beslenmesi videosundan herkese merhaba. Birinci gün Kuzey böyle bir milföy çubukları istemişti. Daha önce bir arkadaşı getirmiş. O da çok beğenmiş. Sen de yapar mısın ve bol bol yapar mısın? Ben de arkadaşlarımla yemek istiyorum dedi. Birinci gün ben de onları yapmıştım. İkinci gün böyle kuarkla meyveli yoğurt gibi bir şey yaptım. İçine şekersiz reçel ekliyorum. Biraz da badem ekliyorum, badem unu ki besleyici olsun diye. Bunları güzelce karıştırdım. Böyle meyveli yoğurt havası veriyor ve bu aralar Kuzey bunu yemeyi çok seviyor. Malum havalar zaten çok sıcak olduğu için güzel gidiyor. Onların yanına da granola ekliyorum. O daha sonra granolayı döküp meyveli yoğurduyla yiyecek. Üçüncü gün için böyle garnitürlü, dereotlu, yoğurtlu güzel bir makarna salatası var. Onu da termosa ekliyorum ki soğuk kalsın. Makarna salatasının yanına biraz yeşil elma ve fıstık ezmesi ekliyorum. Elmaları böyle çubuk gibi yaptım ki böyle fıstık ezmesine batırıp batırıp keyifle yesin. Bunu gerçekten çok seviyor. Geldik son güne. Bu hafta 4 gün gitti çünkü 5. gün karne almıştı. Bu haftanın son gününe de kek yakışırdı. Bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni sezonda görüşmek üzere.